İDEV Sesli Kitap. Her güne bir ders.
Peygamberler Tarihi yüz otuz sekizinci Ders. Hazreti İlyas. Kur'an-ı Kerim'de adı geçen peygamberlerden biri Hazreti İlyas Aleyhisselam'dır. Hazreti İlyas, Şam bölgesinde bulunan Balbek halkına peygamber olarak gönderilmiştir. Hazreti İlyas aleyhisselam, Hazreti Harun aleyhisselam'ın torunlarından olup İsrailoğulları peygamberlerindendir. İsrailoğulları kendilerine gönderilen her peygamberden sonra tekrar tekrar yoldan çıkıyor ve Allah'ın kendilerinden aldığı ahd ve misakı unutuyorlardı. Yine öyle olmuştu. Gönderilen peygamberleri dinlemeyip dinlerinden uzaklaşmışlardı. Öyle ki aralarında putperestlik yayılmıştı. Putlar dikip tapmaya başlamışlardı. Şam bölgesinde Balbek adlı şehirde Bal adında kocaman bir put yapıp ona taptılar. Altından yapılmış olan bu putun gözleri yakuttan yapılmış olup inci ve mercanlarla süslü bir tacı vardı. Aynı zamanda dört bir tarafa bakan dört yüzü bulunuyordu. Balbek'te doğup büyüyen Hazreti İlyas aleyhisselam Allah Celle Celaluhu tarafından Balbek halkına peygamber olarak gönderildi. Görevi alan Hazreti İlyas, halkı doğru yola çağırmak için tebliğ faaliyetlerine başladı. Değerli taş ve altından yapılmış bal putuna tapmalarından dolayı onları kınadı. Bunun sadece bir put olduğunu söyledi ve Allah'ın birliğine davet etti. Siz Allah'tan korkmaz mısınız? O en güzel yaratanı, sizin de önceki atalarınızın da Rabbi olan Allah'ı bırakıp da bale mi tapıyorsunuz dedi. Hazreti İlyas aleyhisselam İsrailoğullarını puta tapmaktan vazgeçmeye ve yalnızca Allah'a ibadet etmeye davet ettiyse de onu dinlemeyip ondan uzaklaştılar ve onu yalanladılar. Artık tebliğ ve davet çalışmaları fayda vermeyince Hazreti İlyas aleyhisselam Balbek halkını başlarına gelecek olan bela ve felaketlere karşı uyardı. Ancak halkı onu dinlemedi. Bu durumlarından sonra Allah Celle Celaluhu Balbek halkı üzerinden feyz ve bereketini kaldırdı. Tarihçilerin belirttiğine göre onlara üç yıl boyunca hiç yağmur göndermedi. Bundan dolayı ekinleri yetişmez oldu. Hayvanları telef oldu, kıtlık yaşadılar ve çok şiddetli sıkıntıya düştüler.
Balbek kralı da Hazreti İlyas'a düşman oldu. Hazreti İlyas'ı öldürmeye kalkışınca Hazreti İlyas dağlarda ve mağaralarda gizlendi. Gizliden gizliye köylerde Tevrat'ı öğreterek yaşadı. Bir gece kralın askerlerinden saklanırken İsrailoğullarından bir kadının evine sığındı. Evde Elyesa adında hasta bir çocuk vardı. Evin kadını Hazreti İlyas'ı saklamış ve onu İsrailoğullarından gizlemişti. Kadının bu iyiliği karşısında Hazreti İlyas, Elyesa adında hasta çocuğa dua etti. Bunun üzerine Allah Celle Celaluhu onun duasını kabul ederek çocuğa şifa verdi. Elyesa da Hazreti İlyas'a iman etti ve ona bağlandı. Hazreti İlyas nereye gittiyse onu da beraberinde götürüyordu. Elyesa, Hazreti İlyas'ın yanında iyi bir eğitim alıyor ve güzel bir şekilde yetişiyordu. Bu arada Hazreti İlyas aleyhisselam gözlerden uzak yaşıyordu ancak kendisine Allah Celle Celaluhu tarafından rızkı geliyordu. Balbek halkı bunu fark ettiklerinden hangi evden yemek kokusu gelirse oraya koşuyor ve Hazreti İlyas'ı arıyorlardı. Fakat her defasında onu bulamayıp ev halkına kötü davranıyorlardı. Balbek halkının durumu böyle baştan. Balbek halkının durumu böyle devam ederken ve sürekli Hazreti İlyas'ı ararken bir gün Hazreti İlyas aleyhisselam karşılarına çıktı ve onlara "Putlara tapmaktan vazgeçerseniz bu sıkıntıyı sizden kaldırması için Allah'a dua ederim" dedi. Bunun üzerine İsrailoğulları bunu kabul etti ve putları kaldırıp attı. Hazreti İlyas da Allah'a dua etti ve üzerlerindeki sıkıntıyı kaldırmasını istedi. Allah da onlardan sıkıntıyı kaldırdı. Böylece tekrar yağmur yağdı, ekinler yeşerdi ve şehir canlandı. Fakat onlar bu sefer de verdikleri sözü tutmadılar ve eski hallerine devam edip Hakk'a dönmediler. Hazreti İlyas aleyhisselam onların bu durumunu görünce kendi canını alması için Allah'a dua etti. Allah Celle Celaluhu da onun duasını kabul edip onun canını aldı ve ruhunu kendi katına yükseltti. Hazreti İlyas aleyhisselamla ilgili farklı rivayetler vardır. Kimi rivayetlere göre sağ olup semada yaşamaktadır. Kimi rivayetlere göre de her yıl hac mevsiminde Hazreti Hızır'la buluşmaktadır.
Hazreti İlyas ayrılmadan önce Elyesa ondan kendisine nasihat etmesini istedi. Ey Allah'ın peygamberi, bana ne emrediyorsunuz? Dedi. Hazreti İlyas üzerindeki örtüyü Elyesa'ya bıraktı. Bu Elyesa'nın yerine halife olduğuna işaretti. Böylece Elyesa Hazreti İlyas'ın yerini aldı. Hazreti İlyas'tan sonra ise düşmanları Balbek kralına saldırıp ortadan kaldırdılar.